وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا. Dediler ki Rahman çocuk edindi. Allah Azze ve Celle devamında لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا اِدَّا. Andolsun ki, kasem olsun ki çok iğrenç, çok pis, çok kötü bir iddiada bulundunuz. Öyle iğrenç bir şey ortaya koydunuz ki bundan ötürü tekâdus semâvâtu yetefattarne minhu ve tenşakkul ardu ve tehirrul cibalu hedda. Neredeyse gökyüzü paramparça olacaktı. Ve tenşakkul ardu ve yer yarılacaktı. Ve tehirrul cibalu hedda ve dağlar yıkılıp yerle bir olacaktı. Allah Azze ve Celle'nin dur emri olmamış olsaydı bunlar hepsi olacaktı. Çünkü tekadu diyor Arapçada. Tekadu semavat. Neredeyse kade yekadu bunu ifade ediyor. Neredeyse bu olacaktı. Sırf Allah Azze ve Celle'nin dur emri olduğundan dolayı bunlar olmuyor. Niçin bunlar böyle yapmak istiyorlar? Çünkü gökyüzü altında böyle bir insanı, böyle bir müşriği barındırmak istemiyor. Yeryüzü üstünde böyle bir insanın gezmesine tahammülü yok. Böyle bir insanın üstünde durmasını istemiyor. Dağlar ise adeta okyanus gibi, sel gibi paramparça olup onun üstüne akmak istiyor. Yıldızlar dökülüp, saçıp onun yerin dibine geçirmek istiyor. Allah Azze ve Celle çocuk isnat ettiklerinden ötürü en da'u lirrahmani veleda, o yüce Allah'a, o Rahman'a çocuk isnat ettiklerinden ötürü. Yeryüzünün ve gökyüzünün şirke karşı olan tutumu işte böyle. Ey insanoğlu, senin şirke ve küfre karşı olan tutumun ne acaba? Allah'a şirk koşan insanları mazur saymak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Bin dereden su getirip birilerini onu bunu kurtarmak için Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini eğip büküyorsunuz. Değer mi?
İnna Allaha la yaghfiru en yushraka bihi. Allah kendisine şirk koşulmasını affetmez diyor. İnna Allaha. İnne tekidi ifade etmiyor mu? La yaghfiru en yushraka, la'dan sonra enin gelmesi, ene mastarı gelmesi, bunu nekire sokup, nekire kalıbına koyup, mastar kalıbına koyup yine umumu ifade etmiyor mu? Bunlar hepsi usul fıkhın kuralları değil mi? La'dan sonra nekirenin gelmesi umumu tekidi ifade etmiyor mu? Bu muhkem olan ayet değil mi? Hani muhkem olan ayetlerde tevili oraya buraya kaçmak yoktu? Niye kaçıyorsunuz? Allah Azze ve Celle başka bir ayette وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Şayet şirk koşsalar bütün amelleri boşa giderdi diyor. وَلَوْ أَشْرَكُوا. Şayet şirk koşsalar da var ya لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Bütün amelleri boşa giderdi. Demek çok büyük ameller var. Ve bunu kimler için söylüyor Allah Azze ve Celle? Ayetin başına baktığımız vakit İbrahim Aleyhisselam başta geliyor. İbrahim Aleyhisselam için söylüyor bunu. Nuh Aleyhisselam için söylüyor. Yunus Aleyhisselam için söylüyor. Musa Aleyhisselam için söylüyor bunu. Bizler kim oluyoruz da Allah Azze ve Celle'nin ayetini oraya buraya çevirip Allah şirk koşan insanları mazur saymaya çalışıyoruz. Hulikna li eclihi ve len na'zura bi cehlihi. Biz tevhid için yaratıldık. Asla onun cehaletinden ötürü mazur saymayacağız. Yeryüzünde bizim varoluşumuzun tek sebebi bu. Allah Azze ve Celle kulluk, ona ibadet, onu birlemek için biz yaratıldık. Başka bir gayemiz yok yeryüzünde. Allah Azze ve Celle hatalarında ısrarcı olan kullarından eylemesin bizi. Hatasını fark ettiğinde sahabeler gibi, o tertemiz olan ashabı gibi hatasından dönüp tövbe eden kullarından eylesin bizi. Allahümme amin.